Şu da bir gerçek. Sadece veteriner hekimin üstüne yıkmak da bence bu dünyadaki en acımasız olgulardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ne yazık ki bunu zeminini hazırlayan da meslektaşlarımız. Şimdi insanların arasında dağlar kadar farkları görünce tabii ki ister istemez veteriner hekimler arasındaki fiyat politikasını tartışıyor ve soruyor. Yani X markanın ürettiği bir araba nasıl ki e, benzer fiyatlarda, yani yüzde on yüzde beşlik farklar varken nasıl veteriner hekimlerde yüzde elli farklar var? Gerçekten bunları soruyorsunuz ve bence bu soruları sormakta da çok haklısınız. Ben de sizin aynı aynı fikirlerdeyim. Nasıl bu kadar farklar oluyor? İşte bu farklar neden oluşuyor? En önemlisi nokta bu. Ya benim kafamda her zaman şu oluyor. Yani bilmiyorum, bu bence mizaçla da alakalı ve yaşayış tarzıyla da alakalı, tecrübeyle de alakalı. Tek bir yere e, sığdırmak bu olayları biraz yanlış olacak ama mesela benim en çok sorduğum konu, yani iki noktada aynı yerde olan, yani aynı üretimde olan, değişkenleri minimum olan bir şeyde fiyat farkı neden bu kadar değişiyor? Yani mesela şunu sorun. Örnek veriyorum, bir tane siteden ev alacaksınız. üç artı bir yüz yirmi metrekare. İkisi de aynı olsun. yüz yirmi metrekarelik kuzey cephesine bakan iki milyonken, atıyorum rakamları, güney cephesine bakan neden dört milyon? Yani aynı yerde, aynı metrobüse <laughs> yüksekliği aynı, uzunluğu aynı, genişliği aynı, aynı kalite malzeme, mimarı aynı, asansörü aynı, katı aynı. Ne değişiyor? İşte bakın cephe aynı fark bile değiştirirken aşıda hekimin bilgisi, tecrübesi, size karşı davranışı, kediye köpeğe davranışı, bunlar bile değiştiriyor. Ve bunlar bile değiştirirken bizim bir de bağlı olduğumuz kurumlar var ve bu kurumların minimum taban fiyatı belirliyorlar. Ve bu taban fiyatları ne yazık ki uygulayamıyoruz. Çünkü veteriner hekimler ön plana çıkmak için bilgiyle değil, ücretle harekete geçiyor ve de bu da şu anki koşullarda en çok tercih edilen sebep. Yani daha iyisinden daha çok, daha ucuz olduğu zaman kaliteden düşüklük olur. Yani örnek veriyorum, bir peynirindeki süt oranıyla birinci sınıf peynirdekiyle üçüncü sınıf peynirdeki sütün yoğunluğu, kalitesi aynı olması mümkün mü? Yani mümkün olma ihtimali zayıf. Ve kurallara uygun olmak zorunda. Bazı şeyleri denetlemek için, bazı kuralları yapabilmek için ne yazık ki ama ne yazık ki alt tabanlar vardı ve biz bu tabanlara kesinlikle uymuyoruz. Uymama sebebimiz ise aslında bakış açımız. Yani aslında ben size samimi bir itirafta bulunayım. Bence fiyatı belli bir seviyenin üstünde, pahalı anlamında kullanmıyorum, belli bir seviyede olan veteriner hekim veya veteriner kliniklerin bence kedi köpeğe bakışı ticari değil. Tam tersi meslekidir. Çünkü gerekliliğini yapmak için bunu veriyordur. Eline eldiveni takması, alkol kullanması, kaliteli enjektör kullanması, iyi marka aşıları tercih etmesi, uygun koşullarda saklaması, uygun personelleri çalıştırması ve o personellere doğru maaş ödeyebilmesi için bu gereksinimleri yapması lazım. İddia ediyorum, ucuza yapan tüm veteriner kliniklerindeki çalışan personelden tutun kalitesine kadar aynı seviyede azalma vardır. İstediğiniz yerde istediğiniz şekilde tartışabilirsiniz. Çalışanıyla, davranışıyla, kullandığı aşı markasıyla çok çok fark vardır. Biri size on beş yirmi dakika ya da bir telefon kadar yakınken diğeri yapar ve gönderir. Bu çok net. Aradaki farklar da hizmetler de sadece aşının size uygulaması değil. Genelde şu diyalog çok döner. Hocam şu aşı bu kadar. Arkadaşlar üretmezseniz, üretime dayalı bir politika uygulamazsanız ve kaldı ki pet sektöründeki para gerçekten ciddi rakamlara ulaşıyor ve Türkiye'nin bir an önce buna Avrupa'da, daha sonrasında ise dünya haritasında kesinlikle yerini alması gerekiyor.